<clears throat> Sevgili kovalar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. 2026 yılını konuşuyor olacağız. Evet, 2026 yılında sizleri neler bekleyecek olabilir veyahut neler olabilir bir öngörüde bulunacağız. İster yükselen burcunuz, güneş burcunuz, ay burcunuz kova olsun, izleyebilirsiniz efendim. Hazır mısınız? Hazırsanız hemen niyetimizi de alarak başlayalım bakalım. İlahi ve pozitif kaynaktan en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Mahlukatın nazarlarından gizlenen her ne varsa, gizli veya açık, kalpte veya zihinde, içeride veya dışarıda tutulan her ne varsa hakikati hakkaniyetle dile getirmeye olmaya niyet ediyorum. Kovalar, bu kendine attı ve onu alıyoruz. Şeytan kartı, ay kartı, bir değnek dokuzlusu, pir kartı ve bir kupa yedilisi, tılsım dörtlüsü, kupa kraliçesi, değnek üçlüsü, kupa kralı. Bakın iki tane güzel birbirine eş olan, hani karı koca gibi olan gerçekten güzel kartlar çıktı. Birazdan değineceğim sevgili kovalar. Ve son kartınız ise bir Azize kartı geldi. Deste altında bir değnek onlunuz var. Yükünüz sanırım çok fazla sevgili kovalar. Biraz 2025 yılından bu yana taşımakta zorluk çekmiş olabilirsiniz efendim. Ve evet efendim diyor ki bazı kovalar 2025 yılında öncelikle gerçekten size çok şey öğretmiş, fazlaca ders aldığınız bir takım durumlar yaşamış olabilirsiniz. Şöyle ki bazı hatalı kararlarınızdan dolayı kendinizi çok suçlamışsınız fakat bu durumları geride bırakıyorsunuz. Kötü arkadaşlıklarınız varsa, kötü bir ilişkiniz varsa, size iyi gelmeyen, toksik, yani böyle bir ilişkiniz de olduysa her şeyi artık geride bırakmayı isteyeceksiniz veya olumsuz enerjide bir iş ortaklığınız, yani bazı şeyleri artık dersinizi almışsınız ve güzelleştirme aşamasına geçiyorsunuz. Önemli konulardan birisi duygularınızı çok fazla belli ettiğiniz için şu an bazı Kova burcu arkadaşlarımız aile içerisinde veya iş yeriyle ilgili bir takım problemler yaşıyor olabilirsiniz. Bunun temel nedeni ise duygularınızı çok belli ediyor olmanız. Bir yudum kahvemden alayım.
Bazı şeyleri biraz daha kendi içinizde yaşadığınız bir dönem olacaksınız. Birilerinin biraz daha üzerinize gelebilir. Büyük sıkıntıları atlatıyorsunuz fakat 2026 yılına da çok güçlü geliyorsunuz sevgili kovalar. Bilhassa kendinize iyi gelen şeyleri unutmuşsunuz. Hatta kendinizi bile unutmuş olabilirsiniz. Sürekli bir fedakarlık içerisinde olmuş olabilirsiniz. Hep birileri için çabalamış olabilirsiniz. Artık 2026 yılında kendinize döneceksiniz. Huzurlu olmak için bir şeyler yapacaksınız. Eskiden size iyi gelen şeyleri anımsayıp düşünüp belki onları tekrar hayatınızda oluşturmak isteyecek olabilirsiniz. Birisi var ki sizden af diliyor, özür diliyor, bir yanlış yapmış, hata yapmış, yalnız çok fazla pişman görünüyor ve pişmanım, hatalıyım, yanlış yaptım, senden özür diliyorum, beni affet diyecek sevgili kovalar. Geri dönecek olan birisi var. Gerçekten hani sizi kırmış olabilir. Onu affedeceğinizi de özellikle görüyorum sevgili kovalar. Belki de sizin bazı aranızda bir şeylerin de yani yeniden hani biraz daha iyileşmesi için üçüncü bir kişi de olabilir. Evet, gözler biraz üzerinizde olabilir. Beklenti olarak çok şey bekleniyor olabilir. Belki aileniz, yakın çevreniz olabilir. Bu beklentiler hani şunu da yap, şunu da gerçekleştir. Hani şu hayatında şu adımı da at gibisinden. Bekarsanız evlenin. İşinizle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız işte efendime söyleyeyim bir iş bul. Yani birçok beklentiler var sanırım. İstek ve bir miktar hani baskı da görüyor olabilirsiniz. Fakat burada diyor ki kendiniz için doğru zamanı belirleyeceksiniz. Aslında bunu hissediyorsunuz sevgili kovalar. Efendim içinizden bunu gelerek yapacaksınız. Birilerinin size söylemesi önemli değil. Siz kendiniz içinden geldiği sürece bu adımları atacaksınız. Öyle de olacak 2026 yılında efendim. Evet, yükseliş bekleyenler, özellikle iş ile ilgili kariyer konusu, yükselmek istiyorum, iyi bir yere gelmek istiyorum diyen kovalar varsa aranızda. Efendim bu konuda bırakmayın. Devam çabalayın, uğraşın, azimli olun. Ciddi manada bir yükselişiniz gerçekleşecek. Terfi bekliyor olabilirsiniz. Efendime söyleyeyim daha fazla yetkinlik ve sorumluluklarınız artsın diye bekliyor olabilirsiniz. Fakat gördüğüm kadarıyla beklediğiniz şeyler gerçekleşecek efendim.
Evet, burada bazı kovalar için ise biraz ara sıra duygusal olabilirsiniz. Bu arada şöyle ifade edeyim, daha doğrusu size çok böyle sinsilik yapan bir insan var etrafınızda. Sivri dilli, efendime söyleyeyim sürekli laflarıyla sizi sinirlendiriyor gibi. Bu insanın da sizi kıskandığını görüyorum. Laflarıyla, sinsiliğiyle sizi etkiliyor bu insan. Farkındasınız fakat şöyle ki daha fazla etkilemesine izin vermeyeceksiniz. Daha fazla sizi etkileyemeyecek. Şunu ifade edebilirim. Özellikle hayatınızda birçok şey değiştirmek gerekse bile size bu kadar sıkıntı veren bu insanı hayatınızdan çıkaracaksınız. Yani özellikle bu konuyla ilgili çok önemli kararlar veya adımlar atmanız gerekiyorsa da evet atacaksınız. Yeter ki ben bu kişiden uzaklaşayım diyeceksiniz. Bu arada efendim sürpriz gelişmelere hazır olun. Kovalar için 2026 biraz da böyle sürpriz gelişmelerin olacağı bir yıl. Yani şöyle ifade edeyim. Beklemediğiniz bir şekilde iş fırsatları ayağınıza gelebilir. Onun dışında yalnız olan kovalar için hayatınıza birisi girebilir. Aşk hayatınızla ilgili sürpriz gelişmeleri bekleyin. Çok aşık hissedebilirsiniz. Veya şöyle ifade edeyim. Partneriniz ya da sevdiğiniz bir insan mevcutsa, yani bir şeyler çok çıkmazda hissediyorsanız, işte çıkmazda hissediyorum, kötü gidiyormuş gibi hissediyorum diyorsanız, bununla ilgili de yine karşı tarafın sürpriz adımları, güzel adımları, güzel gelişmeleri ile birlikte enerjiniz çok değişecek. Sürpriz güzel gelişmelere hazır olun. Hediyeler, sürpriz hediye alabilirsiniz. Belki manevi değeri ya da maddi değeri bir hediye alabilirsiniz. Sevdiğiniz birinden, sizin gerçekten yakın hissettiğiniz birinden gelecek olan güzel bir hediyeniz var. Ya manevi değeri yüksek ya da maddi değeri yüksek sizin için. Ama hani sürprizlere kısacası hazır olun. Sürprizleri bekleyeceğiniz bir 2026 yılı olabilir efendim. Evet, genel anlamda bu şekilde gözüküyordu. Peki geçiyoruz hemen diğer kartlarınıza. Rumi destesinden kadehlerin yedilisi. Dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir demiş Rumi destesi.
Ölü taklidi Emma'nın günlüğünden. Dişil enerji kartınızdan simyasal dönüşüm, her meydan okuma veya her zorluk bir hikmet dersi ve bir öğretidir. Aldık, kabul ettik sevgili kovalar. Dişil Sirius destesinden ise aşıklar kartı gelmiş. Burada da size bir aşktan bahsetmiştim. Sirius destesi aslında buna da bir yani vurgulama yapıyor. Diyor ki aşkın peşine düştüğümde seni buldum. Sana varmakmış sandım gönlümün maksadı. Ben yoluna yanarken Rabbimi buldum. Özümde ne varsa hepsini gördüm. Muradım aşkayken aşkın kendisi oldum diyor. Aldık, kabul ettik. Eğer yeni bir aşkla tanışacaksanız veya çok kısa bir dönem içerisinde tanıştıysanız, bu 2025 yılında da olabilir. Hani Kasım ayı, Aralık ayı, buna da yine bu vurgulama yapar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili kovalar. Yeni tarot açılımlarında görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Allah'a emanetsiniz.